Ben size mesela onu şurada söylemiştim. Şu videoda. Birinde söyledim. Nerede o video? Dur bakayım. Şu arkadaşlar.
Eğer ki bu kanalı takip ediyorsan sen her defasında devam edeceksin. Diyeceksin ki başarı, başarı, başarı. Benim başka seçeneğim yok. Başka seçeneğim yok. Bak tekrar söylüyorum. Başka seçeneğim yok. Yok abi. Ya başaracağım ya başaracağım. Hayaller hayallerimiz. Ya gerçek olacaklar ya da biz
Bu arada dostlarım, görmüş olduğunuz şeyi, ondan neydi, videoyu nereden çekmiştim? Şu anda neredeyiz bakın. Şöyle göstereyim size kamerayla. Gördünüz mü? Bakın şu anda neredeyiz? Bir de bu videoya bakın. Burası arkadaşlar garaj. Bu görmüş olduğunuz yeşil kutula yerler garaj. Şu anda 5000 square feet'lik depoda çekiyoruz, gördünüz mü? Narsist push kendi resmini asmış oraya. Neyse. Kendimize gelelim tekrardan. Kamera isteseniz kamera aldık arkadaşlar ya. Her şey sizin için biliyorsunuz. Evet. Akrabalar sana ne diyor? İşte o yapamaz diyenler göt oldu, susuyor, ne diyecek?
bu uğurda öleceğiz. Ben samimi söylüyorum. Her birinizin başaracağına, hayaline ulaşmasa bile yaşam standartlarını sadece yolun başındasınız. Başaracağım. Kendime inanıyorum. Biz birbirine yardımcı oluyor. Canlı yayın yapıyoruz mesela. Koyduğun hedefleri bir bir gerçekleştirene kadar mücadeleye devam. Aileni, seni destekleyenleri sevindirmeye, sana inanmayanları, sana güvenmeyenleri, sana yapamazsın diyenleri çıldırtmaya devam.
Bak.
Görüşürüz.
Devam. Arkadaşlar devam. Bize karşı bahis açıp da, yani bizim tersimize bahis açıp da kazanan henüz olmadı. Ben tavsiye etmem. Ben tavsiye etmem. Yani ben olsam ben kendi karşıma bahis almazdım ama kazanan olmadı. Denemek isteyen varsa denesin. Bu video efsane. O yüzden devam ki. Yani senin eğer ki o kişi dayınsa, amcansa o seni hırslandırması lazım. Antrenmana gittiğinde son ağırlığı o dayın için kaldıracaksın. Şeye gittiğinde çalışırken mesela para biriktiriyorsun diyelim ki artık enerjin tükendi, 2800 TL, dolar sürekli yükseliyor falan diyeceksin ki düşme oğlum, düşme. Oradan devam ki.
And a kiss on the cheek.